Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere Ö S Y M aday işlemlerinden tercihlerimizi nasıl gireceğiz? Bunu kısaca bir özetleyeceğim. Nelere dikkat etmeniz lazım? Bunlardan bahsedeceğim. Ee, öncelikle Ö S Y M'nin sitesine giriyoruz. w w w nokta ö s y m nokta gov nokta t r. Burada arkadaşlar şu e-işlemler bölümü var. Buraya giriyoruz ve aday işlemlerini tıklıyoruz. Burayı tıkladıktan sonra sisteme giriş demeniz gerekiyor. Ee, ben hazır T C kimlik ve şifre girdim. Buraya da T C'nizi ve şifrenizi yazdıktan sonra sisteme girişinizi bu şekilde yapıyorsunuz. Bu girişi yaptıktan sonra da başvuru sürecindekiler diyor bakın. Burada Y K S tercih diyor. Burayı tıklıyorsunuz ve karşınıza bilgileriniz çıkıyor. Burada da arkadaşlar bilgilerinizi tabii ki bir kontrol edin. Bunu tavsiye ediyorum. Buradan aşağı doğru iniyoruz. İndikten sonra da bakın tercih bilgileri karşımıza çıkıyor. Buraya da tercihlerimizi gireceğiz. Tercihlerinizi girerken, e, baktığınız sitelerden veya YökAtlas'tan bakın şurada kod var. Şu kodu kopyalayıp şu boşluğa koyabilirsiniz. Sonra bir altı şu şekilde tıkladığınızda bu otomatik olarak buraya geliyor. Bir bu yöntemi kullanabilirsiniz. İkinci yöntemde şurayı tıklayıp hangi bölümü yazıyorsanız, mesela diş hekimliği olabilir. Buraya yazarsanız diş hekimlikleri karşınıza gelecek ara dediğinizde. Tabii burada harflerle ilgili problem olabiliyor. E, harflerin büyüklüğüne, küçüklüğüne dikkat etmeniz lazım. Buradan da işte hangi diş hekimliklerini seçecekseniz seçebilirsiniz. Ama işin en kolay kısmı kodlara bakıp kodlardan bunları tercih listenize eklemek olacak arkadaşlar. Bakın hemen şu sağ tarafa da e, üniversitelerin özel koşulları geliyor. Bu özel koşulları da şu şekilde tıklayıp tek tek okuyabilirsiniz. Size uygun olmayan bir özel koşul varsa o tercihinizi tercih listenizden çıkarmanız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz kadar tercihinizi ekleyeceksiniz. yirmi dört tane tercih ekleme şansınız var. Bu yirmi dört tercihinizi ekledikten sonra başvuru kontrol ve ön izleme diyeceksiniz. Karşınıza bilgiler çıkacak. Yine şöyle aşağı iniyorum. Tercih bilgileri diyor bakın. Burada yine altta özel koşullar çıkıyor. Bu şekilde de okuyabilirsiniz. Sonra arkadaşlar burada onayla diyeceksiniz. Onayla dediğiniz anda başvurunuzu onaylıyor olacak. Biz de onaylayalım. Tercihleri yaptık. Bundan sonrasında arkadaşlar şu tercihleri görüntüleyi tıklayın. Burada yine bir belge çıkacak karşınıza. Burada yazdır deyin. Yazdır dedikten sonra bunu P D F olarak bilgisayarınıza mutlaka ama mutlaka kaydedin. Olası bir problem durumunda herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmamak adına bunu yapmanızı öneriyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sorularınız olursa Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Instagram'ım y emre hoca, et y emre hoca. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.